Ediyor. Diyor bir bakın kullarım, nerede kusur göreceksiniz? Yani bir yerde kusur görebilecek misiniz? Mesela güneş öyle değil de böyle olsaydı, dünya elips değil de dört köşe olsaydı diyebilir misiniz? Ve dünya sadece düz olsaydı diyebilir misiniz? Ve işte bizde mide olmasaydı, yemek olmasaydı, iştiha olmasaydı veya ziyade olacak, bu derse makamında ziyade olacak ama bugün oraya girmeyeceğim. Bu gece kötü tarafları konuşmayacağız. Zira güzel bir gece, güzel isimlerin sahibi olan Allah'ın güzel kulları olarak konuşacağız sadece. Arz ettim, üç veçheye bakıyoruz. Üç veçhenin de güzel taraflarına bakacağız. Veya nereye baksak eksik, yanlış, hata, kusur görebiliriz ki? Nereye baksak Allah bize değer vermedi diyebiliriz ki? Nereye baksak Allah bize zulmetmiş diyebiliriz ki? Dünyanın imtihanındaki şekliyle, ölümümüzün şekliyle, öldükten sonraki dirilişimizin şekliyle, hesap verişimizin şekline kadar. Hiç kimsenin unutulmadığı, hiçbir amelin ve hiçbir fiilin unutulmadığı, bütün hepsinin karşılığını tas tamam, zerre miskal, zerre tabirini kullanıyor ayet-i kerime. Zerre miskal tamamının karşılığının verileceği güne kadar ve akla hayale gelmeyecek, bitmeyecek ve tükenmeyecek, ibadetin olmadığı, tuvaletin bulunmadığı, uykunun yaşanmadığı, kötülüklerin sadrımızda, kalbimizde, gönlümüzde bulunmadığı, ebedi olarak karşılıklı cennette aklımıza gelen her bir nimete vasıl olabileceğimiz bir günde nerede kusur bulabileceğiz ki? Ve cehennemde gördüğümüz adamları ya keşke cehennem olmasaydı diyebileceğimiz bir gün mü olacak?